Selamünaleyküm. Hafız Turizm olarak bugün de Topkapı Sarayı'ndayız. Ramazan-ı Şerif'in son günü. Kutsal emanetleri ziyaret için geldik. Şimdi Topkapı'nın bir girişi var. Oraya herkes girebiliyor. Bir de ikinci bölüm var. Oraya müze kartla girebiliyorsunuz. Şu anda ikinci bölümden başlattım yayını. Burası Adalet Kulesi. Topkapı Sarayı'nın en yüksek yapısı budur. Bunu Kanuni Sultan Süleyman Hazretleri, adalet burada her şeyden üstün gelir. Bunu vurgulamak için en yüksek bu Adalet Kulesi'ni yaptırmış.
Il était appelé le Grand Turc. Le sultan, il était appelé le Grand Turc. Et euh, Mozart, il a fait la main. Le, le dessin, il est symétrique. Il est coupé en deux comme ça et c'est pareil de chaque côté. La décoration, c'est la même, mais elle est en bois. C'est exactement la même.
Burası da üst kat. Üst kata geldik. Videomuzu beğendiyseniz e, o yukarı doğru baş parmak işaretine dokunun. Videomuz izlensin. Daha fazla kişiye ulaşsın. Bu da bebek kıyafeti. Pabuç, bebek pabucu. Burada da sultanlarımızın genelde savaşa giderken giydikleri muskalı kıyafetler. Buraya e, İslam'ın güzel gördüğü yazılar yazılıp tılsımlanıp Allah Teala'dan bereket umuluyordu. Çok da güzel yazmışlar. Sanat zirvede yani ecdadımızda. Takke de aynı şekilde.
Ben Osmanlı'yı çok seviyorum ya. İyi ki Osmanlıyım. Şimdi e, kıyafetler bölümüne geldik. Fatih Sultan Mehmet'e atfedilen bir kürk. Çok güzel. Sultanımız giymiş. Başımız gözümüz üstüne. Burada zırhlı kaftan. Gene Fatih Sultan Mehmet'in olduğu iddia ediliyor. Burası da sarayın kıyafetler bölümü. İnşallah size de gelip görmek buralar nasip olur. Aklıma bir ayet geldi estağfirullah. Yelbesûne min sündüsi ve istebrakîn mütekâbilîn. Sadakallahu aleyhi. Yani genel manası ahirette Allah-u Teala buyuruyor ki biz çok güzel onlara ipekten kıyafetler hazırladık. Aklıma bu ayet-i kerime geldi. Sultanlarımız burada bunları giydi. Ümmete hizmet ettiler. Allah'ın izniyle daha güzellerini ahirete girecekler sultanlarımız. İnşallah. Şimdi sarayın en etki, en yetkili yeri Bab-ı Saade'ye giriyoruz. Bu e, şeyde de gözüktüğü üzere burada padişahlarımız tören yapıyormuş. Burada da o günü andırmak için Yeniçerili amcalarımız var.
Teorik olarak memuruz. Ama pratikte değiliz.
Şöyle bir girelim bakalım. Şimdi sarayın has bölümüne giriyoruz. Şimdi kadraja açık bayanlar gelince onlara bakmayın, günah olur, tamam mı? Gösterdiğim şeylere bakın. Burası öyle bir yer. Buraya normal zamanda sanırım girmek mümkün değil. Burası padişahın odası galiba. Tam emin değilim. Evet, şu an sarayın has odasına, has bölümüne girdik. Kutsal emanetler de burada. Burada bir yerde. Sırada mukaddes emanetler var. Hadi gidelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Osman Mushafı.
Burada Cübbeli Ahmet hocamızın
إذا لظالمون.
hep yanında duran hafız hocamız.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد دخل عليكم
Hazreti Musa'nın asası. İşte bak, Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın kol ve kafatası kemikleri. Salavatullahi ala nebiyyina ve aleyhi mecmain. Hazreti Yahya o kadar mübarek bir peygamberdi ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben bile ahirete zelleyle, yani bizim için hata sayılamayacak kadar ufak diyelim şeylerle varacağım. Yahya o bile olmayacak. O kadar kalbi temiz bir peygamberdi. Tabi peygamberimiz bütün peygamberlerin toplamından bile daha üstün. Ama Efendimiz Hazreti Yahya'nın böylece bize üstünlüğünü söylüyor. Bu da Hazreti Yahya'nın salavatullahi ala nebiyyine ve aleyhi mecmain kafatası şerifleri. Allah'ın salatı ve selamı bizim peygamberimize ve bütün peygamberler olsun. Peygamber Efendimizin su içtikleri tas. Sakalı şerif muhafazası.
قد كذبوا جاءهم فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Peygamber Efendimizin teyemmüm taşı. Sakalı şerif muhafazası.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Efendimizin mübarek sakal şerifleri.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم.
Burada da Peygamber Efendimizin kılıcı ve okları.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Nal-i şerifler.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير.
Evet, Kutsal Emanetleri de ziyaret ettik. Burası sonu böyle. Bu şekilde Kutsal Emanetler Dairesi. Sırasıyla Muaz bin Cebel, Halid bin Velid, Zübeyir bin Avvam, Cafer-i Tayyar, Ammar bin Yasir, Zeynel Abidin radıyallahu anh ecmaîn. Sahabe efendilerimizin kılıçları.
Yeah, that's bigger than your room. Man's room.
Sahabe efendilerimize ait kılıçlar. Halid bin Velid radıyallahu anh'ın kılıçları. Yenilgisiz komuta. Dört halifenin kılıçları.
Gelme oğlum buraya.
Radıyallahu anh ecmaîn. Burası sarayın Sofa Camisi. Bu Abdülaziz Han'ın ya da Abdülmecid Han da olabilir yaptırdığı kendine özel Topkapı içerisindeki saray. Bu da sarayın manzarası. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ya da on beş Temmuz bakayım. Evet, on beş Temmuz Köprüsü. Kız Kulesi, Çamlıca Camisi, Çamlıca Kulesi.
Özürlü olan bendim değil mi Mustafa?
Estağfirullah. Rabbukumüllezî yuzci lekumul fulke fil bahri litebtagû min fadlihi innehu kâne bikum rahîmâ. Rabbiniz fazlından arayasınız diye denizde gemileri yüzdürüyor buyuruyor Allah-u Teala. O size karşı çok rahmetlidir. Hakikaten öyle, bakın bir sürü insan burada güzel güzel seyahat yapıyor. Bu Allah'ın bir rahmeti ya. Bu yük gemisi yükleri götürüyor ülkeler arası. Yani bu olmasa tırlardan yük taşınacağız diye anamız ağlardı. Burada da çiçekler. Şimdi Arefe günündeyiz. Bu da padişahların Arefe gününde bayramdan bir gün önce kullandıkları taht. Sultanahmet'in mimarı Sedefkar Mehmet Ağa tarafından yapılmış. Kendisi sedef ustası. Güzel bir taht. Şimdi size bir final konuşması mıdır nedir artık? Daha çekersem devamı gelir ama bir konuşma yapayım. Estağfirullah. Bismillahirrahmanirrahim. La yemessuna fiha nasabu ve ma hum minha bimuhracin. Sadakallahul azim. Orada diyor onlara ne bir yorgunluk dokunur. Onlar oradan çıkartılacak da değillerdir. Cennet için Allah-u Teala buyuruyor. Ben şimdi burayı gezdim, yoruldum. Gezecek halim kalmadı. Gene gezecek yerler var ama hastayım da biraz, bugün oruçluyum da. Pek gezemeyeceğim o yüzden. Ya birazdan çıkacağız, gideceğiz buradan. İşte dünya bu kadar arkadaşlar. Fani. Burada yaşayan padişahlarımız da şu an ebedi aleme göçtüler. Burada değiller. Buradan ne çıkıyor? Gezimiz sürecinde okuduğumuz ayet-i kerimeler de var. Biz ahiret için yaratılmışız. Dünyada tarlaya ekin eker gibi bir şeyler ekeceğiz. Ahirette de biçmeye gideceğiz. Sıkıntının Estağfirullah. Elâ inne evliyâ Allâhi lâ khâfun aleyhim ve lâ hum yahzenûn. Onlar Allah dostlarına ne korku ne de hüzün vardır buyuruyor Allah Teala. Bunların olmadığı, hep mutluluğun, rahatın olduğu bir alem için Estağfirullah ve sâri'u ilâ mağfiretin min rabbikum ve cennetin arduhâ semâvâti vel ardu uiddet lil muttaqîn. Ve sâri'u, koşun, ilâ mağfiretin min rabbikum, Rabbinizin mağfiretine ve cennetin arduhâ semâvâti vel ardu, genişliği yerle gökyüzü olan, yer ve gökyüzü kadar büyük olan cennetlere koşun. Onlar muttakiler için hazırlanmıştır. Bunun için koşturmamız lazım.
Manzara da güzel bugün. Zâlike takdirul azizil alim. Allahu Teala gökyüzünün yaratılışından böyle mevsimlerden bahsederken Kur'an-ı Kerim'de bu Allah'ın aziz ve alim olan Allah'ın takdiridir buyurur. Hava da bugün elhamdülillah nasibimiz açık. Bu şekilde güzel bir Topkapı Sarayı gezimiz oldu. Allah'a emanet olun. Bence burada bitireyim ben. Tekrardan hayırlı Ramazanlar.